Merhaba arkadaşlar. Karşınızda kırk altıncı bölümle değilim. <laughs> Şaşırdınız herhalde. Factorio'dan ilginç bir haber var. Olacağını unuttuğum bir e, paylaşım yapacağım sizinle. İlki kendimle alakalı. Sağ, e, pardon, sol üst köşeye bakarsanız Win altmış dört yazısı göreceksiniz. Bu çekimi ve muhtemelen bundan sonraki çekimleri Windows bilgisayarda e, yapmaya devam edeceğim. Gelelim Factorio ile ilgili habere. Şimdi benim gibi Factorio'yu bitirmiş, oynamış, defalarca oynamış, defalarca oynamış birisini mutlu edeceğini zannettiğim bir haberim var. Size yaklaşık tahminimlere göre yirmi saat kadar bir içerik sunacak bir moddan bahsedeceğim. Ee, eklenti ayarlarına girmiyoruz tabii, pardon. Şeye gireceğiz. Oyuncu ayarlarına gireceğiz. Eklentiler. Heh. Eklentilerde e, ben de şu anda yüklü ki size zaten şöyle bir gösterme imkanım olsun diye şey yapıyorum. Ee, burada mod bolluğunda hangisiydi onu bulmam lazım. Aa, şimdi görsem de rahatlıkla geçebileceğim bir. Heh, evet, işte burada. Story Missions Senaryo Pack diyor. Bu modu yükleyin. Bu modu yüklediğinizde bizim mevcut oyunlarımızı oynayan birisiyseniz birkaç tane modun e, olmadığını göreceksiniz. Onları çıkarmanız çok kolay. Şurada kırmızıya orada listesi var. E, kırmızıya bastığınız zaman o modu, beğenmediği modu gidip, gidip devre dışı bırakmanıza izin veriyor. Bu modu yükleyin. Ondan sonra tek oyuncuda yeni oyun dediğiniz zaman burada kullanıcı senaryoları diye bir yer, pardon kullanıcısı tabii o da var da esas eklenti senaryoları diye bir yer eklendiğini göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda Story Missions diye de söylüyor zaten. Benim bir, iki şu anda on, on tane, evet on tane farklı e, görev e, yüklendiğini, seviyesi olduğunu görüyorsunuz ama bunlar da sanıyorum zaten şey olarak gidiyor. Yani birini bitirince diğeri geliyor şeklinde.
Zaten yazıyor bakın üstüne geldiğimizde. Bu seviyenin açılması için önceki seviyeyi aynı veya daha zor zorluk seviyesine tamamlamanız gerekiyor. Ben normal olarak başlatmıştım onu. Burada bu da zaten bunun ilk şeysi, görevi. Ee, şimdi oynaya tıklamayayım çünkü ben de şu anda gösterebileceğim bir oyun yüklü. Yükleyeyim ve de durdurayım oyunu. Böyle bir haritayla başlıyorsunuz işte. Size ilk verdiği görev şeydi. Yukarıda e, petrol çıkarıyorlarmış ama onu getiren şu gördüğünüz boru hattı böcek saldırıları sonucunda parçalanmış. Buradaki ana üssü e, koruyan bataryalara gelen petrol akışı durmuş. Sizin göreviniz oradaki böcek kolonisini yok edip bunu, bu zararı veren petrol akışını tekrar sağlamak. E, ve e, buraya ana merkezinize petrolün gelmesini sağlamak. Ben onu, o kısmı hallettim. Ondan sonrasında verdiği göre burada zaten yazıyor yeni hedefiniz diye. beş tane diyor e, böcek yuvasını yok et. Onda da haritaya baktığınızda zaten görüyorsunuz. Biri şurası en büyüğü. iki, üç, dört. Bir de şurası var beş. Bu beş böcek yuvasını gidip yok edeceksiniz. Yani teknoloji olarak e, e, elinizde fazla bir şey yok. Görüyorsunuz işte bunlarla başlıyorsunuz. Ama şöyle bir güzellik var. Mesela borular görüyorsunuz üretiliyor. Silah üretiliyor. Ama ben giriyorum. Bakın borular olsaydı burada olacaklardı. Yoklar. Yani boru üretme teknolojimiz olmamakla birlikte bu düştüğümüz gezegende boruları üreten fabrikalar var. Yani bizim henüz bulamadığımız ama e, yok olmadan tutabilirsek e, elimizde olan e, bazı malzemeler var, üretiliyorlar. E, ayrıca bunları da bakın bunu yapacak bir teknolojimiz yok, görüyorsunuz silahları ancak silah taretini e, üretebiliyoruz. O var. Ama burada üretilmiş olarak e, alev makineleri var. Mesela bunları toplayıp götürüp başka bir yere koyup kullanabiliyorsunuz. Hani böyle çeşit çeşit taktiklerle işi yürütmek mümkün. Yani sonuçta bir nevi biraz bulmacalı olmak üzere, yani toplam yirmi saatte bitirilecek bir içerik sunuyor. Durum böyle. Faydalanmak isterseniz mod sizi orada bekliyor. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.